Merhaba arkadaşlar. Daha önce sizinle manyetik alanın TYT kısmını yapmıştık. Bugün ise manyetik alanın AYT kısmını anlatacağım size. Akım geçen telin manyetik alanından başlayalım. Birincisi arkadaşlar düz tel, ikincisi çember tel. Düz tel üzerinde arkadaşlar akım geçtiği zaman çevresinde bir manyetik alan oluşturacak. Bu manyetik alanı öncelikle arkadaşlar sağ el kuralından yönünü, daha sonra formülünü vermiş olalım. Sağ el kuralını hatırlatalım. Zaten bir kısmını biliyoruz. Üstüne inşa edip devam edelim. Baş parmak arkadaşlar akım, dört parmak manyetik alan olacak şekilde yerleştireceğim. Manyetik alanın yönü içeriye ya da dışarıya olabilir. İçeriye olduğu zaman oku içeriye doğru sayfa düzleminden içeriye doğru fırlattığınız zaman okun çarpı kısmını görüyorsunuz. Sayfa düzleminden dışarıya doğru ise arkadaşlar okun nokta ucunu görüyorsunuz ya da kalemle düşünebilirsiniz. O yüzden içe dışa bu şekilde idi. Hatırlatma yapmış olalım. Neydi? Çarpı içe doğruydu. Nokta ise neydi arkadaşlar? Dışa doğru idi. Bu durumdayken hemen sağ el kuralını yerleştiriyorum. Baş parmak akımı gösterecek şekilde yerleştirdim. Dört parmak telin üzerinde ne yaptı arkadaşlar? İçeriye doğru bir manyetik alan oluşturdu. Sağ tarafta şöyle içe doğru bir manyetik alan aldım. Kıvırıyorum şimdi arkadaşlar. Dolandırdım. Bakın sol tarafta ise dışarıya doğru bir manyetik alan oluştu. Bu tarafa doğru da böyle B manyetik alanı oluşmuş olacak. Peki B manyetik alanı ne? K 2 tane I bölü D'den hesap edeceğiz. I zaten akım ve telin çevresinde D kadar uzaklıkta oluşan manyetik alanını hesap etmiş oluyorum. Buradaki K ise manyetik geçirgenlik katsayısı arkadaşlar. 10 üzeri eksi 7 birimi yok. Birimini soru soracak olursanız arkadaşlar K'yı çekerseniz BD bölü I olarak bulursunuz. B'nin birimi ne? Onu çıkartalım şöyle. Weber bölü metreden. Bu da neye eşittir arkadaşlar? Tesla'ya eşittir. Evet, devam edelim şimdi. Düz tel bu kadar. Unutmuyorsunuz arkadaşlar, telin çevresinde oluşuyor. Peki bu tel sayfa düzleminde değil de sayfa düzleminden içeriye doğru ya da sayfa düzleminden dışarıya doğru ise ne yapacağız? Burada da yine sağ el kuralı devreye giriyor. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alan. Bunlar birbirine dik olmak zorunda arkadaşlar. Dik olmak zorunda. Eğer düz tel varsa akım geçirir. Akım geçiren düz telin üzerinde bir manyetik alan oluşturacak çevresinde. Okey to. Şimdi baş parmağımı yerleştirdim. İçeriye doğru dört parmak bakın çember çiziyorum. Şöyle tekrar yapmış olalım. Bir tanesini bulduktan sonra diğerini gösterebilirsiniz. O zaman B bu tarafa doğru devam ettiriyorum.
Devam ettiriyorum. Şöyle B manyetik alanı oluşmuş olacak. Diğerinde ise baş parmak arkadaşlar akım, dört parmak manyetik alanını gösterecek şekilde yerleştirdim. B şu şekilde oluyor. Şöyle, şöyle de gösterelim. B. B unutmayın arkadaşlar, vektörel, o yüzden üzerlerine genelde ok işareti çizmiş oluyoruz. Peki çember tel olsa ne olacak, ona bakalım. Çember telin sanki böyle çok minik bir kısmı düz tel gibi düşüneceksiniz. İçeride her yerde manyetik alanı bulamıyorum arkadaşlar. Sadece çember telin O noktasındaki, yani merkezindeki manyetik alanı bulmuş olacağım. Baş parmak akım, dört parmağımı kıvırdım. Bakın tam O noktasından dışarıya doğru oldu. O zaman burada hop dışarıya doğru bir B manyetik alanı oluşmuş olacak. Buradaki B'yi de arkadaşlar iki tane, tek bir farkı çember olduğu için pi gelmiş olacak. İki tane K pi i bölü yarıçapı R olduğu için R diyeceğim. Eğer tam çember tel değilse bir kısmı gördüğünüz gibi çember. Zaten şuralarda bir manyetik alan oluşmayacak. Sadece çember telin şu kısmı bir manyetik alan oluşturacak. Yine O noktasındakini bulmaya çalışacağım. Sağ el kuralından baş parmak akım, dört parmak bakın burada ne oldu? İçeriye doğru olmuş oldu. Burada içeriye doğru bir manyetik alanım var. Buradaki manyetik alanda iki tane K P I bölü R çarpı telin tamamı olmadığı için kaçta kaçı bilmiyorum. Alfa bölü 360. Mesela alfa 90 ise ne gelecek? 1 bölü 4 ile çarpmış olacaksınız. Alfa 60 ise 1 bölü 6 ile çarpmış olacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar manyetik alanı bulmuş olacağız. Unutmuyoruz. Sağ el kuralı bizim için önemli. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alan. Şimdilik ikisini bilmeniz yeterli ve bunlar birbirine muhakkak arkadaşlar 90 dik olmak zorundadır diyeceğiz. Gelelim şimdi bobinin manyetik alanına. Bobinin manyetik alanı solenoid olarak da biliniyor arkadaşlar. Daha önce de biz bunu görmüştük. Manyetik alanda mıknatıslarda görmüştük. Akım nereden geldi, nereden çıktı ona bakalım. Burada sağ el kuralını ikisinin yerini değiştirip kullanabilirim. Çünkü benim işime öyle geliyor. Daha kolay olacak çünkü. Akım nereden çıktı? Pilin artı kısmından akım geçiyor. Dört parmağımı yerleştirdim akımın olduğu yere. Bobini kavradım. Baş parmak bana manyetik alanın yönünü gösterecek, tamam mı? Manyetik alanımız şöyle olmuş olacak. Zaten biz bunu daha önce de görmüştük. Demiştik ki dört parmak akım, baş parmak mıknatısta N kutbunu gösteriyordu. Burası N kutbu, burası da neydi arkadaşlar? S kutbu idi. Zaten manyetik alan N'den S'e doğru olduğu için B, N'in olduğu taraf B'den çıkış yapar, hop S'e giriş yapar da diyebilirsiniz. Sağ el kuralını unutmuyoruz arkadaşlar. İstediğim gibi döndürebilirim. İşime böyle geldiği için, daha kolay olduğu için böyle kullandım. Bobinin manyetik alanının formülü ise arkadaşlar. Şimdi biz çemberde iki tane KPI kullanmıştık. Burada da iki tane farklı çember olduğu için sanki 2 ile çarpmışsınız gibi düşünebilirsiniz. 4 tane KPI N bölü L diyorum. Buradaki L sadece sarım yapılan kısmın arkadaşlar uzunluğu. N ise sarım sayısı. Sarımın yapıldığı uzunluk. Size bobinin boyunu mesela 2L verir ama sarım yapılan kısım sizin için önemli. Sarım yapılan kısım burada sadece L olduğu için L olarak yazmış oluyorum. Gelelim şimdi tele uygulanan manyetik kuvvete. Eğer arkadaşlar akım varsa akımın çevresinde bir manyetik alan vardır. Artık biliyorum baş parmağım akım, dört parmağım benim manyetik alan. Eğer akım manyetik alan aynı anda varsa bunlara etki eden bir de ne olacaktır arkadaşlar? Kuvvet olmuş olacaktır. Şimdi bunu sağ el kuralından bulacağız. Sağ el kuralını tekrar edecek olursak kuvvetin yönünü de yine sağ el kuralından buluyorum. Baş parmak neydi arkadaşlar? Akım. Dört parmağımız neydi? B manyetik alan. Avuç içimiz bu sefer ne olacak arkadaşlar? Kuvvet olmuş olacak. Şöyle gösteriyorum. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alan, avuç içi kuvvet. Avuç için arkadaşlar üç parmağımı dışarıya çıkaracak şekilde gösteriyorum ve bu üçü birbirine dik olmak zorundadır. F, B, I diye kafanıza tutabilirsiniz ya da dersiniz ki fizik bizim işimiz. F, B, I. Fizik bizim işimiz. Okey. Akım, manyetik alan ve manyetik kuvvet. Üçü birbirine dik olmak zorundadır. Akım varsa manyetik alan oluşur. Akım ve manyetik alan aynı anda varsa ne oluşacak arkadaşlar? Bu sefer kuvvet oluşmuş olacak. Birinci telde yerleştirelim şimdi. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alanın yönü, avuç içi ne oldu arkadaşlar? İçeriye doğru olmuş oldu. O zaman birinci telde arkadaşlar içeriye doğru bir manyetik kuvvetim vardır. Telin üzerinde oluşur bu manyetik kuvvet. Böyle de gösterebilirsiniz. Formül olarak da arkadaşlar B I L çarpı sinüs alfa. Buradaki alfa tel ile manyetik alan arasındaki açı. Bunu sorularda karşımıza gelecek. Bazen farklı açılar göstermiş oluyor. Biz o alfa verilen açının ya da hangi açı olduğuna dikkat etmeliyiz. Tel ile manyetik alan arasındaki açı değilse zaten formülde kullanmamış olacağız. Okey, oraya dikkat edelim.
Kuvvetin maksimum olabilmesi için ise arkadaşlar açımızın 90 derece olması lazım. Şimdi bakalım her tele manyetik kuvvet etki eder mi? Manyetik alanın içinde telimizin nasıl yerleştirildiği bizim için önemli arkadaşlar. Birincisinde baş parmak akım, dört parmak sağa doğru manyetik alanım var, yerleştirdim. X telinde içeriye doğru ne oluştu arkadaşlar? Bir manyetik kuvvetim oluştu. İkincisinde şöyle alfa dersem bakın manyetik alan ile akım arasında ne oldu arkadaşlar? Şöyle bir açı var. Birinci ilk yapılan telin aynısı olduğuna göre yine baş parmak akım, dört parmak manyetik alan, avuç içi ne oldu arkadaşlar? İçeriye doğru. O zaman burada da içeriye doğru bir manyetik kuvvetim var. Formül olarak yine aynı. Üçüncü tele yani Z teline baktığım zaman arkadaşım akım ile manyetik alan ne? Aynı yönlü. Arasında açı var mı? Yok. Açı yoksa bu durumdayken Z teli üzerinde bir manyetik kuvvet arkadaşlar oluşmaz. Tamam mı? Oluşabilmesi için ne demiştik? I ve B'nin dik ve F'in onlara da dik olması gerekiyor idi. Evet, akım geçiren teller üzerinden devam ediyorum. Aynı yönlü akım geçiren teller ve zıt yönlü akım geçiren teller. Bakalım bunlar üzerinde nasıl bir manyetik kuvvet oluşacak ve itecekler mi, çekecekler mi? Ne demiştik? Eğer akım varsa manyetik alan vardır. O zaman birinci tel ikinci tel üzerinde bir manyetik alan oluşturacak. İkinci tel de birinci tel üzerinde bir manyetik alan oluşturacak. Dolayısıyla akım ve manyetik alan oluştu. Akım ve manyetik alan varsa manyetik kuvvet meydana gelir. O zaman başlıyorum. Baş parmak akım yerleştirdim yukarıya doğru. İkinci tel üzerinde birinci tel ne yaptı arkadaşlar? İçeriye doğru bir manyetik alan oluşturdu. O zaman B1 diyorum, birinci telin oluşturduğu manyetik alan. İkincisi için akım dolandırdım bakın dışarıya doğru. İkinci telde nokta şeklinde şöyle B2 diyelim. İkinci telin birinci tel üzerinde oluşturduğu manyetik alanı da göstermiş oldum. Akım var, manyetik alan var. O zaman ne oluşacak? Manyetik kuvvet oluşmuş olacak. Birinci tel için yapıyorum arkadaşlar. Manyetik kuvvetim hangi tarafa doğru? Baş parmak akım. Dört parmak manyetik alanı gösterecek. Burada içeriye değil dışarıya doğru dönderdim. Şöyle.
Döndüremedim. Şöyle döndürmüş olayım arkadaşlar. Baş parmak, dört parmak dışarıya doğru oldu. Kuvvetim ne oldu arkadaşım? Bu tarafa doğru olmuş oldu. Hop F1 diyorum. İkincisinde baş parmak, dört parmak manyetik alan, kuvvetim ne oldu? Bu tarafa doğru. Bakın hemen üç parmağımı çıkardım. Hop şöyle gösterelim. F2. O zaman ne diyoruz? Akım geçiren düz tellerde eğer akım aynı yönlü ise teller birbirini çekiyormuş gibi manyetik kuvvet oluşmuş olur. İkincisine bakalım arkadaşlar. İkincisinde yine baş parmak akım birinci tel ikinci tel üzerinde ne yaptı? İçeriye doğru bir manyetik alan oluşturdu. İçeriye doğru neydi? Çarpıydı. B1 diyelim. İkincisi ise arkadaşlar kağıdı döndürmem daha kolay olduğu için kağıdı döndürüyorum şu an. Döndürdüm. Baş parmak akım. Dört parmak bakın. Bu da içeriye doğru bir manyetik alan oluşturmuş oldu. Bunu da içeriye doğru gösterdim şöyle. Bu da ikinci telin birinci tel üzerinde oluşturduğu manyetik alan. Bu durumdayken yine teller üzerinde arkadaşlar akım ve manyetik alan varsa manyetik kuvvet meydana gelecek, yerleştiriyorum. Baş parmak akım içeriye doğru manyetik alan, kuvvetim ne oldu arkadaşlar? Sola doğru olmuş oldu. Kuvvetimi gösterdim şöyle. F1 baş parmak akımı gösterecek şimdi. Kolaylık olsun diye kağıdı döndürüyorum. Baş parmak akım, dört parmak hop içeriye doğru, kuvvetim ne oldu? Sola doğru. Bakın şöyle gösterdim. Evet. Demek ki zıt yönlü akım geçiren tellerde ne yapacakmış arkadaşlar? Birbirini itecek diyeceğiz. Peki burada oluşan F'leri nasıl bulacağım arkadaşlar? Ona bakalım. Birinci iki tel için de aynı kuvvet geçerli. Bir tanesini bulmam yeterli. Gördüğünüz gibi buradaki F1 büyüklük olarak kime eşittir arkadaşlar? F2'ye eşittir. Fakat yön olarak F1 eksi F2'dir dersiniz. Peki bu F neydi? Yazıyorum. Birincisi için F1 eşittir. İkisi için de aynı formül geçerli olduğu için birini çıkarmam yeterli olacak. Birincisi için yazıyorum. Hangi manyetik alan? B2 I1 çarpı sonsuz uzunlukta L. F2 için yazıyorum arkadaşlar. B1 I2 L.
Hemen bakalım. Şimdi bu B2'yi oluşturan kimdi? I2 akımıydı. O zaman bunu yerine yazalım. 2 tane K I2 çarpı I1 L. Zaten bunun bir de aralarındaki mesafeden dolayı D gelmiş olacak. İkincisi B1. B1'i kim oluşturuyordu? Birinci tel üzerindeki akımda. Bunun içinde 2 tane K I1 bölü D çarpı I2 çarpı L. Bakın büyüklük olarak aynı çıktı. Fakat arkadaşlar yön olarak birbirinin tam tersi. Neden büyüklükleri eşit anladınız? Sonuç. Akım geçiren düz tel çevresinde bir manyetik alan oluşturur. Peki bu I1, I2 üzerinde bir manyetik alan oluşturacak. I2 de I1 üzerinde bir manyetik alan oluşturacak. Akım ve manyetik alan varsa manyetik kuvvet oluşur diyeceğiz. Bunlar için de arkadaşlar aynı yönlü akım taşıyan teller o zaman ne diyeceğiz? Birbirini çeker, birbirini çeker demiş olacağız. Zıt yönlü akım geçiren teller ise arkadaşlar ne diyeceğiz? Birbirini iter. Artık bundan sonra uzun uzadıya kim kim üzerinde manyetik alan oluşturdu diye uğraşmayacağız. Aynı yönlü ise birbirini çeker, zıt yönlü ise birbirini iter deyip yön göstereceğiz ve değerini de şekildeki gibi göstermiş olacağız. Umarım buraya kadar bir sıkıntı yoktur. Şimdi bunlarla alakalı soru çözümü yapacağım arkadaşlar. Konuyu bitirdikten sonra bir noktaya kadar gelelim. Sonra soru çözümü yapalım sizinle. Şimdi manyetik alanda torka geliyorum. Manyetik alan içine şöyle B manyetik alana göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi tel bir çerçeve yerleştirmişim. Bu tel çerçeve üzerinde <coughs> akım var. Akım varsa zaten manyetik alanı üzerine yerleştirmişim. Akım varsa manyetik alan, ikisi aynı anda varsa kim oluşuyordu arkadaşlar? Manyetik kuvvet oluşmuş oluyordu. O zaman diyeceğiz ki bir yerlerde bir manyetik kuvvet var. Hemen bakalım. Bakın şu kısım, şu kısım akım dolanmış olsa şöyle çıkmış olacak. B ile aynı yönlü olduğu için kuvvet oluşmadı. Şuralarda kuvvet oluşmadı. O zaman buralarda da kuvvet oluşmaz. Çünkü manyetik alanla aynı yönlü. Burada da kuvvet oluşmayacak. Dolayısıyla sadece ne olacaktır? Sadece çizdiğim şu kısımlarda Manyetik kuvvet oluşmuş olacak. Sağ el kuralından bulalım bakalım. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alanın yönü, avuç içi ne oldu arkadaşlar? İçeriye doğru bakın şöyle. O zaman birinci telde, yani şu taraftaki telde hangi yönde akım oluşuyormuş? Daha doğrusu kuvvet oluşuyormuş. Şöyle içeriye doğru bir F kuvveti oluşmuş oldu. Burada yön göstermek istiyorum. Kolaylık olsun diye kağıdı döndüreceğim arkadaşlar. Akım, dört parmak manyetik alan. O zaman kuvvetim ne oldu arkadaşlar? Böyle oldu, tamam mı? Şöyle aşağıdan göstermiş olayım. Hem de siz de görmüş olun, tamam mı? Bakın manyetik alan, akım aşağıya doğru, kuvvet ne oldu? Dışarıya doğru. Kuvvetimiz de burada o zaman ne oldu? Şöyle hop F dışarıya doğru olmuş oldu. Bu durumdayken bakın hemen alalım kalemlerimizi, gösterelim. Bu teli içeriye doğru bu taraftan itiyorum. Dışarıya doğru da şöyle itiyorum. Şöyle olmuş oluyor. Bu durumdayken ne olmuş olacak arkadaşlar? Kuvvetler zıt yönlü olduğu için tel çerçeve dönmeye başlayacak. Zaten kuvvetin döndürmeye etkisine biz ne diyorduk? Tork diyorduk. Buradaki kuvvetim hangisi arkadaşım? Manyetik kuvvet. O zaman tam şu eksen üzerine tork alırsam F çarpı D bölü 2 artı F çarpı D bölü 2 gelecek midir? Evet. Buradan 2 tane FD bölü 2 ne geldi? F çarpı D gelmiş oldu. Bakın kuvvet çarpı dik uzaklık. Total torkumu buldum. Peki buradaki F ne? Manyetik kuvvet olduğuna göre TO eşittir. Kuvveti de yerine yazalım. Kuvveti de yerine yazacak olursam B çarpı I çarpı L. Bu L telin boyu zaten. Her defasında göstermiyorum. Çarpı D ne arkadaşlar? Uzaklık idi. Toplam D. Şimdi bir düzenleme yapalım buna. Şimdi şu alan biraz karalayalım bakalım. Biraz karalayalım bakalım. Şurası L. Burası da D. L çarpı D. Şu kısmın alanını verdi mi arkadaşlar? Evet, A'yı vermiş oldu. O zaman biz LD yerine ne yazabiliriz? Kapladığı alanı yazabiliriz. Tork buradan ne gelecektir? A, B, I. Tabii. Tabii tabii gelmiş oldu. Anlaştık mı? Ya da tabii abi de diyebilirsiniz. Buraya kadar umarım bir sıkıntı yoktur.